Nereye aldınız? Tamam. Tutun orada.
Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz lan? Niye getirdiniz lan beni buraya? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben Büyükelçinin baş korumasıyım. Arkamda dışişleri var. Bitiririm lan sizi. Bitiririm. Ne gülüyorsunuz lan? Yapamam mı sanıyorsunuz? Gücüm yetmez mi sanıyorsunuz?
Çok konuşuyor bu ya.
Çak iki tane yani. Ondan ben yapayım.
Vuracağım da şimdi Oltan Bey bir şey demesin.
Ya ne diyecek? İyi yaptınız er.
Neyse. Biz yine de Oltan Bey'e sormadan bir şey yapmayalım.
Oltan kim lan? Oltan kim?
İbo, Abduş, ne haber?
İyilik Oltan Bey.
İyiyiz Oltan Bey.
Taze çay var, içer misiniz?
Bu mu harmanladı?
Yeni karıştırdım.
İçelim o zaman.
Buyurun Oltan Bey.
Bunun burada olduğunu Nadir biliyor mu?
Hangi Nadir Oltan Bey?
Bolulu Nadir oğlum. Sakarya altıncı filodan kopan yok.
Size sormadan haber vermeyelim dedik.
İyi yapmışsınız. Bakalım Nadir'i aramaya gerek var mı? Büyükelçi sana ne diyor? David mi? David mi? Büyükelçilikte mi saklıyorsun malı? Kaç kilo? Kaç ton daha doğrusu? Elçiliğin bahçesinde bir sarnıç var. İki ton alır mı Abduş? Ne diyorsun?
Üç dört tonu rahat rahat alır Oltan Bey. Tarihi eser orası.
Büyükelçi bunu bilmiyor tabii.
Yok Oltan Bey. Bilse gizli servis bunu yaşatır mı?
Duydun mu? Davut. Yaşamak istiyor musun? Bak aslan. Şimdi beni iyi dinle. Yaşamak istiyorsan mahkemeye çıkacağım. Hakime, kazayı yapanın, Oylum Yenersoy olmadı. Tim Jacobs'ın seni telefonla aradı. Suçun Oylum'un üzerine kalması için çocuğu olay yerinden kaçırdığını anlatacaksın. Tabii işinden kovulacaksın. Büyükelçiyle karısı sana çok bozulacaklar. Ama yaşayacaksın. Değil mi? Yo, onlara ihanet edemem diyorsan seni teslim edeceğim üç yer var. Bir, gizli servis. İki, narkotik. Üç, bollu nadir. Hangisini tercih edersin? Ha? Benim tercihim bollu nadir.